on altıncı sorumuzda bir asit baz sorusu ve K kabında bir sıvı varmış ve bu sıvının üzerine L sıvısını ilave ediyorlarmış. P H ile zaman, P H'ın zamanla değişim grafiği de verilmiş. P H'ın normalde K kabındaki sıvının yedinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Buradan başlıyor çünkü. Ve yedi ile on dört P H'ına sahip olan maddelerin bazik özellikte olduğunu da biliyoruz. sıfır ile yedi arasındakiler ise asitik özellikte. Onu da hatırlayalım. Burası asitik sıfır yedi arası, yedi on dört arası ise bazik özelliktedir demiştik. Şimdi K kabında P H zamanla gittikçe azalmış ve yedinin, yani yedi nötrdür bu arada, yedinin de altına inmiş. O zaman bize sorumuz bakalım ne diyor? Araştırmacının hazırladığı düzenek ve elde ettiği verilere göre çizdiği grafiğe göre ifadelerinden hangilerine ulaşılır diyor. Şimdi bu durumda bir K kabında bulunan sıvı bazik özellik göstermektedir diyor. Evet, bu ifade doğrudur çünkü K kabındaki sıvının P H'ı yedinin üstünde bir değer burada gösteriyor. Ve yedinin üstündeki değerler yedi on dört arası baz olduğu için bazik özellik göster- gösterir. iki numarada L kabında bulunan sıvı asitik özellik göstermekte olup miktar olarak K kabındaki sıvıdan fazladır diyor. Şimdi bu ifadeyi de doğru kabul ederiz. Çünkü L kabındaki asidik olduğu için zaten P H gittikçe düşmüş. Çünkü sıfır yedi arası asit özellik gösteriyor P H'ı demiştik. Dolayısıyla gittikçe azaldığına göre L kabındaki sıvının asit olduğunu anlamış oluyoruz. E, fakat normalde asit ve bazlar kimyasal tepkimeye girerek nötralleşme yani asit baz tepkimesini gerçekleştirirler ve bunun sonunda tuz ve su oluşur. Oluşan tuz ve suyun P H'ı yedidir, yani nötrdür bunlar. Ama demek ki K kabındaki e, bazik özellikteki sıvıdan L kabındaki sıvı asitik özelliktedir ve daha e, asitik özelliği daha fazladır, miktarı daha fazladır ki bu yedinin de altına indirmiş P H'ı. O yüzden L kabında bulunan sıvı asitik özellikte ve miktar olarak da K kabındaki bazik özellikteki sıvıdan daha fazladır. Miktarı daha fazla olduğu için bu ikisinin karışımı sonucunda P H asitik özellikte olmuş, yani L kabıyla aynı özelliği göstermiş. Dolayısıyla iki numarada doğrudur dedik. üç numarada K kabındaki H artı iyonları sayısı sürekli olarak artmıştır diyor.
üç numara yanlış bir ifadedir. Çünkü H artı iyonunu açığa çıkaran asitlerdir. Fakat sürekli bir artış söz konusu değildir. Önce gördüğünüz gibi e, tuz ve su oluşur. Yani nötr olur pH ve e, sonrasında e, buraya kadar asitik özellik, yani L, L sıvısı eklendikçe asitik özellik evet artacağından H artı iyonları vardır. Fakat sonraki kimyasal tepkime sonucunda pH'i yedi olan tuz ve su oluşur. Sonra pH L'nin yani asitin miktarı daha fazla olduğu için yedinin de altına düşer pH'ımız. Fakat bir süre sonra sabit kaldığını görüyoruz. Sürekli bir artış olamaz. Dolayısıyla üç yanlıştır. Cevabımız bir iki B seçeneğidir. on yedinci sorumuz bir asit ve bazları ayırt etmek için kullanılan ayraç sorusu. E, aşağıda asit bazların ayraçları için aşağıdaki tablo verilmiştir diyor. Şimdi ayraç dediğimiz şey aynı zamanda belirteç olarak da ifade ediliyor biliyoruz ki. E, içinde asit ve baz olduğu bilinen diyor. Yani nötr madde yokmuş. Ya asit ya baz olacakmış. K, L, M, N kaplarına aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Bu yapılan işlemlere göre diyor sıvılar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi baktığımızda K ve L kabında bulunan sıvılardan K'ya metil oranj, L'ye fenolftalein damlatınca her ikisi de kırmızı renk alıyor diyor. K'ya metil oranj damlatılıyormuş ve kırmızı oluyormuş. Metil oranjı damlattığımızda kırmızı renk olan gördüğümüz gibi asitlerdir. O zaman K demek ki bir asittir diyebiliriz. L'ye fenolftalein damlatıldığında kırmızı renk alıyorsa bakın fenolftaleinle kırmızı alan baz. Normalde fenolftaleinle bazlar pembe, mor menekşe gibi bir renk alır ama bazı bazik durumdan duruma göre değişebilir. Bazen kırmızı da olabilir. Dolayısıyla L'ye fenolftalein damlatıldığında kırmızı alanın baz olduğunu tablodan görebiliyoruz. L'ye de baz deriz. İkinci işlemde M ve N kabında bulunan sıvılardan M'ye metil oranj, N'ye turnusol kağıdı batırılıyormuş ve M kabındaki sıvı sarı oluyormuş. Şimdi metil oranjla sarı renk olan bakıyoruz. Bakın metil oranjla sarı olan bazlardır. Dolayısıyla M sıvısı demek ki bir bazdır. N kabına batırılan kırmızı turnusol kağıdının rengi değişmiyor diyor. Şimdi N'ye turnusol kağıdı batırıldığında hem de kırmızı turnusol kağıdı batırılıyormuş ve rengi değişmiyormuş. Kırmızı olarak geri çıktığına göre demek ki bu bir asittir. Çünkü kırmızı e, renk turnusol kağıdında ancak bakın buradan da görüyoruz asitlerde olur. Dolayısıyla burada N'ye de asit dedik. Yazalım hemen.
Üçüncü işlemde aslında K L M N'nin asit mi baz mı olduğu çıktı ortaya ama kontrol etmek amaçlı üçüncü işleme de bakalım. K ve M kabında bulunan sıvılara mavi turnusol kağıdı önce K'ya batırılınca kırmızı renkli oluyor diyor. Turnusol kağıdını K'ya batırdığımızda kırmızı oluyorsa gördüğünüz gibi bu bir asittir. Yukarıda da K'ya zaten asit demiştik. Burada da kesinleştirmiş olduk. E, bu kağıt M'ye batırınca mavi renge dönüyor diyor. M'ye batırılıp çıkardığında mavi oluyorsa bir turnusol kağıdı demek ki M bazdır deriz. Ki M'nin baz olduğunu burada da zaten bulmuştuk. Şimdi bu duruma göre K asit olacak. Yukarıda bulduk. L baz olacak. M baz olacak. Yukarıda yazdığımız gibi. N ise arkadaşlar asit olacak. Burada bulduğumuz gibi. Şimdi limon suyu asitik özelliktedir. Turşu suyu asitik özelliktedir. Amonyak baz özelliktedir. Fakat arkadaşlar burada zaten turşu suyundan gitti. Bakın A şıkkı. E, turşu suyu normalde asitik özellikteyken buraya baz demiş. A seçeneğini eledik. B seçeneğinde portakal suyu asitik özelliktedir. Sabunlu su e, bazik özelliktedir. Küllü su bazik özelliktedir ve akü sıvısı asitik özelliktedir. Direkt cevabımız çıktı. Cevabımız B seçeneğidir. on sekizinci sorumuzda dünyanın birçok ülkesinde şubesi olan bir lastik firmasının bir ve iki numaralı ülkelerde satmış olduğu kışlık ve yazlık lastik adetlerini gösteren bir tablo verilmiş. Ve bu tabloda yer alan satış rakamları incelendiğinde aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye soruyor. Bakalım öncelikle tablomuza. Bir numaralı ülkede kış lastiği Aralık, Ocak, Şubat ayında oldukça fazla satılırken yaz lastiği Aralık, Ocak, Şubat aylarında satılmamış. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında kış lastiği satılmamış bu ülkede ama oldukça fazla yaz lastiği satılmış. Demek ki Aralık, Ocak, Şubat aylarını kış, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını yaz olarak geçiren bir ülke burası. Bu da kuzey yarımküredir. Bizim ülkemizin de Türkiye'nin de olduğu, bulunduğu yarımküre olan kuzey yarımküre. Aralık, Ocak, Şubat ayında kış, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yaz mevsiminin gerçekleştiği. Şimdi iki numaralı ülkede gördüğümüz gibi Aralık, Ocak, Şubat ayında çok fazla yaz lastiği satılmış. Haziran, Temmuz, Ağustos ayında ise çok fazla kış lastiği satılmış bu ülkede. Demek ki Aralık aylarında yaz mevsiminin gerçekleştiği görüldüğü bu ülkenin güney yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bizim ülkemize, yani bizim yarımküremizle tam tersidir mevsimler güney yarımkürede. Baktığımızda yorumlara. A seçeneğinde Ekim ayında bir numaralı ülkede sonbahar mevsimi yaşanır diyor. Bir numaralı ülke kuzey yarımküredir. Yani bizim ülkemizin olduğu yer. Ve bir numaralı ülkede sonbahar mevsimi yaşanır mı Ekim ayında? Evet, sonbahar mevsimi yaşanır kuzey yarımkürede. B seçeneğinde Haziran, Temmuz, Ağustos'ta güneş ışınları bir numaralı ülkeye daha eğik açıyla gelir diyor. Şimdi bir numaralı ülke kuzey yarımküreydi. Kuzey yarımkürede Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yaz mevsimi gerçekleşiyor, e, görülüyor. Ve yaz mevsiminde e, güneş ışınları daha dik açılarla, dike yakın açılarla gelir, eğik açıyla gelir dediği için B seçeneği yanlıştır. C seçeneğinde Bir, bir ülkesi kuzey, iki ülkesi güney yarımkürede yer alır diyor. Evet, biz de burada bulmuştuk zaten. Bir numaralı ülke kuzey yarımkürede, iki numaralı ülke güney yarımkürede yer, yer alır. C seçeneği de dolayısıyla doğrudur. D seçeneğinde Mart ayında iki numaralı ülkede sonbahar mevsimi yaşanır diyor. iki numaralı ülke güney yarımküredir ve Mart ayında onlarda sonbahar mevsimi yaşanır. Bizde ise yani kuzey yarımkürede ise ilkbahar başlar. Dolayısıyla D seçeneği de doğrudur. Yapılamaz, hangi yorum yapılamaz diye sorduğu için cevabımız B'dir. on dokuzuncu sorumuzda bir öğrenci özdeş kaplara farklı cins sıvılardan eşit miktarda ekleyerek özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıyor diyor. Şimdi burada baktığımızda farklı cins sıvı dediğine göre C dediğimiz öz ısıları farklıdır. Eşit miktarda dediğine göre M, küçük m harfiyle gösterdiğimiz madde miktarı yani kütleleri aynıdır. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor dediğine göre Q harfiyle gösterdiğimiz alınan ısı miktarı da aynıdır. Bizim alt tarafını okumadan sorunun hemen şunu gözümüzün önünde bulunması açısından yazalım. Bizim Q eşittir M C delta T diye bir formülümüz vardı. Ve bu Q eşittir M C delta T'de Q alınan veya verilen ısıyı, M kütleyi, C öz ısıyı, delta T de sıcaklık değişimini söylüyordu. Şimdi burada baktığımızda kütleler aynı. O zaman kütlenin üstüne şöyle bir sabitlik işareti yapalım. Alınan ısılar aynı. O zaman Q'ya da bir sabitlik işareti yapalım. Demek ki bizim karşılaştıracağımız şey C yani öz ısıları ile maddelerin sıcaklık değişimleri olabilir. Ve çarpım halindekiler birbiriyle ters orantılıdır. Yani bir maddenin öz ısısı ne kadar fazlaysa onun sıcaklık değişimi o kadar az olur. Bu çarpım halindekilerin hepsi birbiriyle ters orantılıdır.
O zaman öğrenci yaptığı deney ve sonuçları için aşağıdaki tabloyu oluşturmuş. Buna göre diyor, son sıcaklıkların birbirinden farklı olmasının nedeni hangisi olabilir? Tabii ki son sıcaklıkların farklı olmasının sebebi direkt öz ısılarıdır. Çünkü farklı cins sıvı diyorsa öz ısıları farklıdır. Öz ısılarının birbirinden farklı olması deriz. Cevap direkt C seçeneğidir. Ama geçmeden şundan da bahsedelim. İlk sıcaklık yirmiden yirmi beşe çıkmış. Yani beş santigrat derece olmuş delta T, yani sıcaklık değişimi. ikinin ilk sıcaklığı yirmiymiş, sonra otuza çıkmış. Demek ki on santigrat derece sıcaklığında bir artış olmuş ve sıcaklık değişimi dediğimiz delta T'si on santigrat dereceymiş. Dolayısıyla burada iki numaralı maddenin sıcaklık değişimi daha fazla olduğu için onun öz ısısının daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani C bir, yani birin öz ısısı büyüktür ikinin öz ısısından diyebiliriz. Bu bilgiyi de ekleyelim. Çünkü öz ısısı küçük olan cisimler daha çabuk ısınır, daha çabuk soğur demiştik. Ve öz ısısı iki numaralı maddenin daha küçük olduğu için onun sıcaklık artışı gördüğümüz gibi daha fazla olmuş. Yani daha çabuk ısınmış oldu. Bu yüzden de öz ısılarla ilgili olduğu için direkt birbirinden öz ısılarının farklı olmasından son sıcaklıkların farklı olması bununla bağlantılı olduğu için cevabımıza zaten C demiştik. yirminci sorumuz bir kimya endüstrisi sorusu ve ülkemiz TÜİK verilerine göre iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi ithalat ihracat bilgileri tabloda verilmiş. Bu bilgileri ve burada bir açıklama bilgilendirme yapılmış. Bu bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz diyor. A seçeneğine baktığımızda seçeneklerden gidelim. Ülkemizin ithalat oranı ihracata göre daha fazladır diyor. Zaten tabloda da görüyoruz e, ithalatın ihracata göre her sene daha fazla olduğunu. Ki ilk cümlede ithalatın ihracattan fazla olduğu görülmektedir diyor. Dolayısıyla A cevabı A seçeneği doğrudur. B seçeneğine baktığımızda bazı ürünleri hem ithal hem de ihraç etmekteyiz diyor. Burada evet, verilen bilgilerde bu açıklanıyor. Bakın plastik, plastikten mamul eşya, mineral yakıt, yağlar, kauçuk, kauçuktan eşyalar, inorganik kimyalar, kimyasallar ve eczacılık ürünleri ihraç ettiğimiz ürünler arasındadır diyor. İthal ettiklerimize ise yine aynı şekilde kauçuk, kauçuktan yapılmış eşyalar, yağlar, plastikler, mineral yakıtlar, plastik mamul eşyaları, eczacılık ürünleri ortak gördüğümüz gibi hem ithal ettiğimiz hem de ihraç ettiğimiz ürünler bulunuyor. Buradan bunu çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur.
C seçeneğine baktığımızda ithalat ve ihracat arasındaki farkı azaltmak için ekonomik getirisi fazla ürünler üretmek gerekir diyor. Bakalım böyle bir bilgi var mı? Evet, şu ikinci cümlemize baktığımızda ekonomik getirisi yüksek ürünler üretmemizle mümkündür ancak ithalatın ihracattan daha önde olduğu için daha tersine çevirebilmek için bu olayı ekonomik getirisi yüksek ürünler üretmemiz mümkündür diyor. Dolayısıyla bu cümleden de çıkarabiliriz. C seçeneği de doğrudur. D seçeneğine baktığımızda ise ithal ettiğimiz ürün miktarının fazla olmasının nedeni o ürünleri üretmememizden kaynaklanmaktadır diyor. Böyle bir bilgi ne tablomuzda ne de verilen bilgilerde bulunmamaktadır. Ayrıca şunu da çıkarabiliriz ki bunun tam tersi geçerlidir. Çünkü e, biz ithal ettiğimiz ürünleri de üreterek dış ülkelere satıp yani ihraç edip e, bunu bu durumu netleştirebiliyoruz. Bu durumu e, bu D seçeneğinin tersini söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla D seçeneğimiz yanlıştır. Ulaşılamazı sorduğu için cevabımız D'dir. Son olarak ithalat dediğimiz şey dışarıya dışarıdan alımdır. Zaten içinde bakın al kelimesi de geçiyor. Yani dış, dış ülkelerden ülkemize mal alımıdır. İhracat dediğimiz şey dışarıya satımdır. At kelimesi geçiyor. At e, harflerinden buradan da çıkarabiliriz. Dışarıya satım. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da D'ydi. Tüm testimizin cevapları bitmiştir.